Animasyon ortamında gerçeklik kurallarına bağlı olmadan savaş sahneleri izleyebiliyoruz. Bu da bu savaşta kullanılan tekniklerin aşırı derecede havalı olabileceği anlamına geliyor. Pek çok anime hayranı için onları çeken şey bu savaş sahneleri. Ama tabii ki asıl önemli olan şey hikayeler. Animasyonu ve koreografisi iyi yapılmış anime dövüşlerin ne kadar iyi olduğu göz önüne alındığında pek çok hayran dövüş sahnelerini tekrar tekrar izliyor. Ama maalesef bütün animelerdeki her dövüşler mükemmel değil. Her karakterin kendisine tarz bir imza hareketi var. Ben de en havalı görünen 10 imza hareketi derledim sizin için. Daha doğrusu 10 saldırıyı. Başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. 10. Ay Savaşçısı. Ay Savaşçısı renkli animasyonları ve şirin karakterleriyle biliniyor olabilir ama Usagi'nin kullandığı saldırılar inanılmaz derecede güçlü. Bu özellikle isabet ettiği herhangi bir iblisi tamamen yok eden Spiral Heart Attack adlı saldırı için geçerli. Pek çok karakter düşmanlarını tek hamlede yok edemezler ama Usagi bunu inanılmaz sevimli görünerek yapmayı başarıyor. Ay Savaşçısı serisinin hayranları için renkli saldırılar animenin en iyi kısmı. Bana göre de en havalı saldırısı buydu. 9. Fairy Tail Natsu'nun gücü. Natsu'nun Fairy Tail'deki ateş büyüsü kendi başına oldukça güçlü. Ama son formu Dragon Force ile daha da güçlü hale getiriliyor. Dragon Force esasen onu pulları ve keskin dişleri gibi ejderhaya benzeyen vücut parçalarıyla insansı bir ejderhaya dönüştürüyor. Bu form büyüsünün gücünü büyük ölçüde arttırıyor, hatta çoklu ejderha gücüne bile ulaşabiliyor. Wendy, Agnolo'yu yenmek için kullandığı dev ve şaşırtıcı bir saldırı yapan 7 ejderhanın tümünün gücüyle onu büyülemişti. 8. Bleach, Ichigo'nun gücü. Ichigo'nun Bleach'te Getsuga Tensho saldırısı basit bir saldırı gibi görülebilir. Ama bununla ilgili harika olan şey ne kadar çok yönlü olduğudur. Saldırıyı ilk öğrendiğinde Reiatsu'sunu yoğunlaştırmak ve onu Byakuya gibi rakiplere karşı inanılmaz derecede etkili olduğunu kanıtlayan büyük patlamalar yapması için hem Shikai ve hem de Bankai'si ile kullanabiliyor. Güçlendikçe Ichigo saldırısının gücünü emebiliyor ve Getsuga Tensho'ya dönüştürebiliyor. Dönüşüm onun üzerinde harika görünüyor. Sadece görünüş olarak değil, gücü olarak da öyle. Aizen'i son haliyle yenecek kadar güçlü bir teknik bu. Bununla birlikte Getsuga Tensho'nun son saldırısının dezavantajı tüm Soul Reaper güçlerinin alması. Ancak neyse ki Ichigo'nun güçleri onu uzun süre terk etmiyor. 7. Kimetsu no Yaiba Tanjiro. Kimetsu no Yaiba'daki tüm saldırılar inanılmaz derecede havalı. Ama bunlar arasında bir tane var ki eşsiz bir şey. Bu da Tanjiro'nun güneş nefesi tekniği.
Hinokami Kagura sadece bir güneş nefesi tekniği değil. Aynı zamanda ritüel törenlerde hastalıkları ve tehditleri savuşturmak için kullanılan bir dans. Diğer tüm tekniklerin dayandığı nefes tekniği güneş tekniğidir. Yani diğerleri onun çakması. Herkes güneş tekniğini yapamadığı için kendisini uyarlayarak farklı nefes teknikleri geliştirmişler. Yani bu olay bu tekniğin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Savaşta güneş nefesi tekniği iblisleri ateşe veriyor ve inanılmaz derecede yıkıcı görünse de genellikle katledilen iblislere barış getirecek şekilde uygulanıyor. Hinokami Kagura aynı zamanda Tanjiro'nun ailesinden geçen bir saldırı. Yani ailesinden miras alıyor bunu. Bu da onu diğer nefes formlarından daha çok nadir yapıyor. 6. Naruto. Naruto'da Rasengan her anime hayranının bildiği bir saldırı. Sadece inanılmaz derecede güçlü olmakla kalmıyor, aynı zamanda Ichigo'nun Getsutasho gibi birçok farklı formunu alıyor. Yani biraz gönderme gibi bir şey var. Naruto, rüzgar çakra doğasını dev Rasenganlar, şuriken şekilli Rasenganlar ve hatta gökkuşağı renginde bir Rasengan yapmak için bile kullanabiliyor. Saldırı inanılmaz derecede havalı görünse de aynı zamanda oldukça yıkıcı. Dönen çakra Kakashi'nin Chidori'sinden bile daha güçlü, bir dışa doğru patlama yapabiliyor. 5. One Piece Zoro. One Piece'ten Zoro'nun birçok harika saldırısı var. 3 kılıç stiliyle dev deniz krallarını kolayca kesebiliyor, hatta bir güç kasırgası bile yapabiliyor. Bunu söylemesi çok zor. Yanlış söylediysem kusura bakmayın, bayağı uğraştım ama bir türlü beceremiyorum. Milyar katlı dünya Trichilokosim olan en havalı saldırısı onu yoluna çıkan her şeyi kesme gücü veriyor. Zoro'nun diğer teknikleriyle karşılaştırıldığında bu teknik basit ama etkili. Yüksek hızlarda seyahat ederken önündeki her şeyi kesmek için haki aşılı bıçaklarını kullanabiliyor. Hatta şeytan meyvesi güçleri sayesinde vücudu tamamen taşa dönüşen dev bir adam olan Korsan Pika'yı bile yenebildi. 4. Full Metal Alchemist Brotherhood Mustang. Full Metal Alchemist Brotherhood'un en güzel yanı simya içeren bazı gerçekten harika savaşlarla birlikte harika karakterle dolu olması. Ancak en havalı ve en güçlü kimyaya sahip olan karakter Roy Mustang'ti. Eldivenlerindeki simya sembolüyle Mustang dev ateş topları yapabiliyordu. Yağmur yağdığında tamamen işe yaramaz olabiliyor ancak Mustang gerçekten ciddileştiğinde rakibini tamamen yok edebiliyor. Envy, Mustang onu düzinelerce saldırıyla bombaladığında bunu zor yoldan öğrenmişti. Envy'nin burada cezalandırılması gerçekten insanı rahatlatan bir şeydi. Bütün izleyiciler bu intikam bekliyordu. Ve bu sahnede Mustang'in simyasının ne kadar güçlü olduğunu gördük. 3. Burn the Witch. Burn the Witch kısa bir seri olabiliyor ama animelerdeki en eşsiz büyü saldırılarından bazılarını sergiledi. Bu özellikle sihir saldırılarını oluşturmak için sprey boya kullanan Bruno karakteri için geçerlidir. Bruno'nun açgözlü perde saldırısı özellikle unutulmaz çünkü rakipleri grafitiyle kaplı bir kalkan yapıyor.
Saldırı animedeki başka hiçbir şeye benzemiyor, aynı zamanda inanılmaz derecede etkili. Aç gözlü perde rakibine saldırmaz ancak kendilerine saldırmalarına neden olan bir kalkan oluşturur. Başka birileri için bu çok etkili olabilirdi ama ne yazık ki Bruno bunu neredeyse hiç kimsenin yok edemediği efsane bir ejderhaya karşı kullandı. 2. My Hero Academia Bakugo. Bakugo, My Hero Academia'daki en gürültülü karakterlerden bir tanesi. Ya adamın kişiliği böyle işte. İmza saldırısının da kendisi kadar gürültülü ve güçlü olması da bu nedenle mantıklı. Patlamaları tüm bir stadyumu enkaza dönüştürebilir, hatta onları yok edebilir. Windsor Impact saldırısıyla Bakugo, rakibine bir dizi büyük patlamayla çarpan hızlı bir spiral oluşturabiliyor. Bakugo'nun becerisi geliştikçe saldırısı daha da büyüdü ve daha iyi hale geldi. Spor festivali sırasında Todoroki'yi tek vuruşta öldürdü. Ancak Dünya Kahramanları Misyonu filmi sırasında Bakugo aynı anda iki kötü adamı yok eden bir patlama yapmıştı. Saldırısının şu an bile ne kadar güçlü olduğu düşünüldüğünde ilerleyen zamanda ne kadar güçlü olacağı düşünmek korkutucu. Son olarak 1. Jujutsu Kaisen Gojo. Jujutsu Kaisen'deki en güçlü karakter olarak Gojo, animedeki en iyi saldırılarından birine sahip. Doğuştan gelen etki alanı oldukça havalı. Ama buna rağmen Kyoto iyi niyet etkinliği bölümleri sırasında büyücü tekniğinin ne kadar yıkıcı olabileceğini gösterdi izleyiciye. Sınırsız saldırısı Gojo'ya uzay üzerinde mutlak kontrol sağlayan doğuştan gelen bir teknik. Bu teknik etrafındaki alanı kontrol etmek için kullanılıyor. Aynı zamanda büyük bir mor saldırı dalgası oluşturmak için mavi ve kırmızı lanetli enerjiyi kullanıyor. Serideki diğer herkesle karşılaştırıldığında güç seviyesi çizelgelerin hemen dışında oluyor. Benim listem bu şekildeydi. Size göre anime karakterlerinin en havalı saldırıları neydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.